Herkese merhabalar, Tarot Naz ben. Mart ayının burç yorumlarıyla sizlerleyim. Evet, şimdiki burcumuz Boğa burcu, Boğa ve yükselen boğalar. Mart ayında sizleri neler bekliyor, nelerle karşılaşabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bununla ilgili tarot öngörülerinde bulunmak için buradayım. Hepinizin ve bütün hayrına olsun öncelikle. Bakalım Mart ayında sizi neler bekliyormuş. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hadi bakalım boğalar, burada mısınız? Bütün enerjiler size gelsin Mart ayı için. Mart ayında öncelikle enerjinize bakalım sizin bakalım. Nasıl olacakmış enerjiniz? Ha, iyimser tarafınızı aktif tutun boğalar Mart ayında. Mart ayında iyimser tarafınızı aktif tutun. Bakın burada bir iyimserlikten bahsediyor. Siz eğer ki iyimser, kırıcı, e, can yakıcı ve olumsuz düşüncelere kapılmazsanız, fevri çıkışlar, öfkelenip de bazı durumlara maruz kalıp da e, hırsınıza, öfkenize yenik düşerseniz azalmalar yaşayabilirsiniz. Bolluğunuzda, bereketinizde birçok şeyi kaybedebilirsiniz. Birçok alanda zarar görebilirsiniz. Mart ayının teması ve enerjisi boğa ve yükselen boğalara iyimserlik. Lütfen sağduyulu tarafını aktif et. Her ne yaşarsan yaşa, her neyle karşılaşırsan karşılaş ama sabret. Fevri çıkışlardan kaçının lütfen. Bu sizin için çok önemli bir e, uyarı. Boğa ve boğa burçları. Yükselen boğalar da dahil tabii ki buna. Lütfen Mart ayında sakin durun boğalar. Size çok güzel şeyler gelebilir. Bolluk, bereket, başarı. Yoksa eğer ki bunu başaramazsanız birçok alanınızda azalma söz konusu ve çok güzel bir aşk da var burada. Çok güzel de bir aşk var burada. <laughs> Şimdi e, aşkta yalnız biraz kırgınlık da olmuş olabilir. Bir denge bozukluğu söz konusu. İkili ilişkilerde bir denge bozukluğundan bahsediyor. Alma verme dengesini dengeleyememiş olabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla. Burada bir denge sonrası neşe diyor. Biraz sıkıntılı süreçler geçirme ihtimaliniz var ya da geçiriyorsunuz şu anda. Güvende bir sıkıntı var. Güvensizlik söz konusu. Güven kırgınlığı, güvensizlik çalıştırmak, güveninizin yıkılması, güveninizin sarsılması, şüpheye düşmeniz. Aşk hayatınızda böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ya da Mart ayında geçeceksiniz. Ama lütfen burada temkinli olun. Bakın burada bir aşk da var zaten, gerçek aşk olan.
Ee, böyle bir durum yaşarsanız ya da şu an yaşıyorsanız bilin ki iç yüzünü öğrenmeden e, hemen fevri çıkışlar yapmayın. O konuyu bir araştırın, bir inceleyin, tam netleşin. Hemen asıp kesmeyin lütfen boğa burçları. Bu sizin için çok önemli. E, aşk hayatınıza çok fazla zarar verebilirsiniz ve belki de gerçek aşkı kaybedebilirsiniz boğa burçları. Önce bir e, tartın, biçin, sorun, soruşturun, araştırın, didikleyin. Ne gerekiyorsa, böyle bir şüphede olanlar için söylüyorum. Ve tabii ki e, iç yüzünü öğrenin, ondan sonra kararlarınızı verin. Yoksa çok pişman olabilirsiniz. Ve fevri çıkışlar yapıp şu iyimserlikten çıkıp azalma, kaybetme durumuna geçme ihtimaliniz çok çok yüksek olarak veriyor boğa burçlarına. Peki bakalım. Hmm, zaten çok sağlam köprülerle kurulmuş bir ikili ilişkiden bahsediyor ve bakın arada işte sırlar çıktı, gördünüz mü? <coughs> Çok pardon. Yani zaten ikili ilişkilerde taştan köprülerle sağlam engelleriniz de var ama sağlam kurulmuş bir ilişkiden bahsediyor burada. Kolay kolay bitmeyecek, kolay kolay gitmeyecek bir ilişkiden bahsediyor. Ama bu güven konusu bazı sırlarla ilgili olabilir. Sizden saklandığını düşündüğünüz bir durumlar olabilir. İç yüzünü araştırmaya çalışabilirsiniz. Duyduğunuz her şeye inanmayın. Hemen fevri çıkış yapmayın demiştik. Bakın burada bir sır olduğunu söylüyor. Belki sizinle ilgili değildir ama siz sizinle ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. Kızabilirsiniz. Fevri çıkış yapabilirsiniz. Bu sırrın iç yüzünü araştırın. Böyle bir şüpheniz varsa araştırın, iyice öğrenin ne olduğunu. Belki geçerli bir sebep vardır. Bunu da e, ihmal etmeyin lütfen. Zaten kişi sizin ruh eşinizmiş. Bakın. Eğer ki şu an hayatınızda kimse yoksa boğa ve yükselen boğalar, hayatınıza ruh eşleriniz girebilir. İkiz alevleriniz girebilir. Kadersel bağlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğa burçları. Ve tabii ki yine güvensizlik konusunda yalan yanlış haberlere de hemen çok fevri çıkışlar yapmayalım lütfen. Burada da uyarıyor aslında boğa ve yükselen boğaları. Evet, devam bakalım. Peki <clears throat> boğa burçları için melek mesajımız ne olurmuş? Hemen melek mesajımıza bakmak istiyorum. Aa, kulak çakraları dedi. <clears throat> Boğa burçları Mart ayında kulaklarındaki çınlamalar ya da kulaklarında bir ses duyuyor gibi bir e, kulak çakralarınız çok iyi çalışabilir. Dikkat edin. Bazı sesler duyuyor gibi olabilirsiniz. Size mesajlar akabilir kulak çakralarınızdan. Ve o seslere lütfen kulak verin. Duyuyormuşsunuz gibi hissedip bazı mesajlar size kulak çakrası yoluyla akma, evrenden size akma durumu söz konusu boğa burçları. Peki hayatınızdaki kişi eğer varsa <clears throat> veya aklınızda, kalbinizde biri varsa o bakalım size ne söylemek istiyormuş. İkili ilişkilere gelsin ve siz ona ne söylemek istiyormuşsunuz. Ayrı da olabilirsiniz, beraber de olabilirsiniz, unutamamış olabilirsiniz ama herkesin kalbinde, kalbine taht kuran biri vardır mutlaka. Ondan bahsediyorum ben de. Siz de ona niyet edin bakalım. <clears throat> Aklınızdaki kişi ve siz boğa burçlarına gelsin. Aklınızdaki kişi size şunu söylüyor. Kalbinizdeki kişi, hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim diyor. Aklınızdaki kişi yolunu kaybetmiş sizden sonra, eğer ayrıysanız, e, uzaksanız yolunu kaybetmiş. Yani yolunu kaybettirmişsiniz boğa burçları. Aklınızdaki kişiye, kalbinizdeki kişiye rotasını şaşırmış. <clears throat> Ne yapacağını bilemiyor. İki tane gelmiş size. Siz iki şey söylemek istiyorsunuz. O aklınızda, kalbinizdeki kişiye. Seni aldatmadım, aldatmıyorum dediniz. Bakın. Sanırım bir aldatma durumları söz konusu olmuş ya da bir yanlış anlaşılmadan kaynaklı. Beni hala sevdiğini hissediyorum dediniz. Siz onu kırmış olabilirsiniz, onu çekip gitmiş olabilir. Ee, böyle bir durumla ilgili. Ama siz diyorsunuz ki hayır, ben seni aldatmadım ve hala beni sevdiğini de biliyorum. Aldatmadım hiçbir zaman, e, sana ihanet etmedim mesajını verdiniz. Boğa ve yükselen boğalar, dikkat etmeniz gerekenler, iyimserlik yanınızı aktif etmelisiniz ve sakın ha iyimserlik tarafınızdan vazgeçmeyin lütfen. Yoksa azalmalar, kayıplar, engeller, sorunlar yaşayabilirsiniz. Çok çok ağır bir süreç geçirebilirsiniz Mart ayında. Hep Aralık diyorum nedense. Mart ayı sizin için güzel bir ay olacaktır ve tabii ki aşk kitabımızdan da cevap almak istiyorum. Hadi bakalım boğa ve yükselen boğalar. İkili ilişkilerinizle, aşk hayatınızla ilgili sorun bakalım sorunuzu. Sorunuza odaklanın. Bakalım size cevap ne gelecek? O cevabın üstüne yine konuşalım hep beraber. Odaklanın bakalım sorunuza, ikili ilişkiler, sadece ikili ilişkilerinizle ilgili sorunuza odaklanın. Merak ettiğiniz neyse ona odaklanın ve evet, hadi bakalım odaklandınız. Boğa ve yükselen boğalar. Sizin Mart ayı ikili ilişkilerinizde sorduğunuz soruya istinaden bakalım mesaj ne gelecek? Ne yapıp ne yapmamanız gerekiyormuş? Bunun mantıklı bir açıklaması yok. <laughs> Sorduğunuz sorunun mantıklı bir açıklaması yokmuş. Yani bir şeyler net olabilir, mantıklı değil, mantık dışı bir durumla karşı karşıyaysanız sorduğunuz soruyla bunun mantıklı bir açıklaması yok zaten diyor. Ee, sizin düşünceleriniz doğru olabilir bu konuyla ilgili. Eğer ki sevgin, sevdiğiniz kişi sizi ayrıysanız, uzaksanız, eğer size ulaşmıyorsa, iletişim kurmuyorsa, siz de bunu merak ediyorsanız beni hiç mi sevmedi ya da hiç mi önemsemiyor? Evet, mantıklı bir açıklaması yok. Kişi zaten ulaşır ya da çok istisnai, bazen belki de ulaşmaması da gerekebilir arkadaşlar. Bu eğer ki ulaşmıyorsa, aramıyorsa, sormuyorsa, özlemiyorsa bu sevmiyor anlamına da gelmez. Orada da yanlış düşünceye sahip olabilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, boğa ve yükselen boğalar, şifalandıralım sizin de ikili ilişkilerinizi, şifa enerjisi sizin için çalışsın. Alın ve kabul edin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Benim kanalımdan akan şifa enerjisine uyumlanın. Hepinizin ve bütün hayrına olsun boğalar. Güzel bir Mart ayı diliyorum her birinize. Hoşça kalın.